Selamlar Mucize Ailem. Ben Nizar Batu Özden. Hayatınıza katkı sunacak bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Hayatımızda doğru bildiğimiz çok yanlışlar var. Ve bu yanlışlar hayatımızı gerçekten çok olumsuz yönde etkiliyor. Evet, doğru bildiğimiz yanlışlardan biri bereket kelimesi. Toplumca bereketi devamlı çoğalsın, hatta mal, mülk ne varsa daha da çoğalması anlamında kullanılıyoruz. Ama bu gerçekten bildiğimiz doğru yanlışlardan hemen hemen en büyüğü diyebiliriz. Bereket kelimesi tamamen kıtlık bilincine hizmet ediyor. Bereket kelimesinin gerçek anlamı olanın çoğalması ve olanın yetmesi anlamında. Mesela bir yemek yerken misafirlerinizle bereketli olsun diyebilirsiniz. Çünkü o anda herkese yetsin anlamında kullanabilirsiniz. Ama bir malın, mülkün çoğalması için kullanamazsınız. Bunu o nedenle kullandığınızda kesinlikle bir çoğalma veya bir fazla olma durumu söz konusu olmaz. Bereket kelimesi olanın, yani var olanın yetmesi anlamındadır, çoğalması değildir. Dediğim gibi bereket kelimesini yemek yerken kullanabilirsiniz. Allah bereketini versin, herkese yetsin anlamında. Yani orada bulunan herkese yetsin anlamında. Ama parada veya başka işlerde Allah bereketini versin demek bir işe yaramıyor. Sadece kıtlık bilincini tetikliyor ve gelecek olan işte paranın veya başka bir şeyin önüne geçiyor. Bunun yerine ne kullanmalıyız? Bunun yerine bolluk, zenginlik kelimesini kullanmalıyız. Ama unutmayın, her daim söyleyeceğimiz her şeyi detaylandırmak zorundayız. Bolluk, zenginlik dediğimizde mal, mülk istiyorsak onun için belirtmek zorundayız. Sağlık istiyorsak onun için belirtmek zorundayız. Kesinlikle sizler detaylandırmadığınız sürece isteklerinizi, niyetlerinizi yerine gelmez. Bu yüzden diyoruz ki bereket kelimesi kesinlikle kıtlık bilincine hizmet ediyor. Bunun yerine bolluk, zenginlik kelimesini kullanabilirsiniz. Sevgiyle kalın.